Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımızda Barış teyze var. Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk abla.
Bugün ne çekiyoruz teyze?
Bugün Redmi Note 8.
Ne 8 oğlum?
8 diyorum. Allah söylettirdi.
10. Redmi Note 10 serisinin kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar.
Redmi Note 10S Aynen.
Hadi dilerseniz videomuza başlayalım.
Oh no, that is what they all say when they
Evet. Az önce Note 8 dedim.
Aynen.
Niye de dedim öyle?
Ne dedin?
En çok satılan ürünü ya Note 8 herkeste olduğu için.
Aynen. Redmi'nin 8 serisi çok tutulan bir seri.
Aynen, o yüzden <laughs> nedense öyle diyesim geldi.
Yani kafa direkt o yöne gitti.
Elimizde Redmi Note 10S var.
S var. Barış teyzeye telefon al dedik.
Bunun normali de vardı. Evet.
Telefon al dedik. Al dedik.
Sonunda gerektiriyor.
Sonunda hayat şartları öyle.
Hayat şartlarımız çok kötü, berbat.
Berbat arkadaşlar.
O yüzden. Yoksa telefonu bile değiştiremiyoruz.
Evet. Aa, adam 5 senedir aynı telefonu kullanıyor ya.
<laughs> Aynen.
Yeni telefonlar aldı hepimiz.
Herkesin yeni telefonu var.
3 telefon falan kullanıyoruz. <laughs> Barış teyzede bir telefon var.
İşte hayat şartları beni öyle etkiledi.
Yani 5 yıllardan sonra bir telefona bir güncelleme getirdi.
5 yıl aradan sonra.
Yani yeni bir telefonla aramıza katıldı. Hoş geldin teyze.
Aynen. Hoş bulduk. Xiaomi.
Xiaomi'nin
Hakan'da da aynı şekilde Xiaomi.
artık Xiaomi olarak Poco var bende de.
Poco muydu?
Kalkınıyoruz Xiaomi olarak. Hadi başlayalım o zaman.
Aynen. Şimdi kutunun açılımı yapalım bence.
Başlayalım kutu açılımıyla.
Başlıyoruz. Bayağı tasarım güzel.
Tasarımı güzel. Zaten özelliklerinde de tasarım şık tasarım diyor.
Aynen. Evet, açıyoruz. Açtığımızda önceden açtık tabi.
Tabii önceden açıldığımız için
Yani bakmak için, deneyimlemek için.
direkt aynen
Açtığımızda telefonun şeyleri geliyor. Çıkartmaları falan. Evet, yakın çekimde daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Kutunun açılımı açıyoruz Hakan Bey.
açalım.
Daha önceden açtık az önce dediğimiz gibi.
Evet.
Burada ilk baş telefon çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Çıkartmaları vesaire.
Aynen. Burada kullanım kılavuzları, garanti belgesi falan yani.
Evet, asla yani garanti belgesi.
Standart olan.
Aynen standart garanti belgesi dışında asla bakmadığımız kullanım kılavuzu.
Evet, burada bir şeyler diyor. Ne? Kullanım kılavuzu. Türklerin hiç kullanmadığı bir şey.
Aynen asla kullanmıyoruz. Şu şey için, sim kartını açmak için
Sim kartı yerini çıkarmak için. Burada telefonun en önemli adaptörüyle şarj kablosu çıkıyor.
adaptörü, şarj kablosu,
En güzel yanı ise adaptörün 27 watt olması, hızlı şarj özelliği olması.
hızlı şarj özelliği.
Çıkartamıyoruz. Aynen.
Yani bir saat civarında şarj olur.
Şimdi çıkarttık. Aynen. Belki daha hızlı. Yani bir saatten, benim deneyimlediğim kadar bir saatten daha hızlı şarj oluyor.
Yani 50 dakikayı da bulabilir. Yani ilk başlarda öyledir. Ama normal standart bir şey olarak bir saat.
Ha. Aynen, standart bir yani bir saatte. Özellikleri zaten burada yazıyor.
Görebilirsiniz.
Çok küçük yazılar ama.
Küçük 27 watt falan. Bayağı güzel yani hızlı şarj özelliği olması. Ve benimkini dediğim gibi yaklaşık bir saat olmadan dolduruyor.
Bu gayet iyi bir şey arkadaşlar.
Bayağı iyi. Yani ben beğendim. Ama isterseniz bir telefona bakalım.
Telefona bakalım, evet.
Aynen. Telefonda kilit olarak yüz tanıma özelliği var.
Yüz tanıma özelliği var.
Yani parmak izi var yan tarafında.
Parmak izi de var.
Parmak izi var. Ve pin var normal olarak.
Pin normal, evet.
Aynen telefon yüz tanıma bayağı iyi.
Yüz tanıma olması iyi bir şey mesela. Benim telefonumda yok.
Senin telefonda yok mu?
Yok.
Poco'da. Benimkinde var. Ve telefonu böyle yapsam bile, yani böyleyken bile görebiliyor yüzünü.
Valla.
Tanımlayabiliyor.
Yeni model olduğu için bak.
Evet. İstersen yakından etrafına bir bakalım. Yani bence detaylar güzel. Aynen.
Arkası güzel bir tasarım.
Burada Made in Turkey yazıyor. Yani bayağı güzel telefon. Kamerası falan, kamera güzel.
Kamera güzel canım.
Şık yani.
Bir geniş bir kamera var. Altında küçük kameralar var.
Aynen. Onlar odaklama falandır büyük ihtimalle. Bu ana kamera en büyük olan.
Büyük ihtimalle evet. Hı hı.
Onlar da odaklama vesaire olanlardandır.
Onlar aynen portre modu falan.
Aynen dediğin gibi. Yani telefonu açalım. İlk açtığımızda böyle bir şey geliyor. Biz daha önce açtığım için, deneyimlemek için ana ekran geliyor.
Ana ekran geliyor.
Kamerasına bakalım isterseniz. Nasıl gösterebiliriz kamerasını? Fotoğraf çekelim.
Fotoğraf çekip ekrana verelim.
Aynı ekrana verelim. Mesela portre çekiyorum. Hepsini koyarsın bu şey olarak portre diyelim. Bir de normal çekelim. Bu da normal. Siz deneyimleyin. Bir de 64 megapiksel şey var. Özelliği var. Bir de onu çekeyim Hakan Bey.
Olur tabii ki.
Burada yani 64 megapiksel yazıyor. Görebiliyorsanız. Orada bir bakın. Gözüküyor değil mi?
Hı, gözüküyor.
Evet. Bir de onu çekelim. Onları bir koy istersen. Aynı.
Onları ekrana verip
Ekrana verin. Görsünler yani kamera özelliğini. Aynen çektim. Yani biz de bakalım. Onlar da şimdi görüyordur zaten.
aynen bakalım.
Bu neydi? Portre.
Portre yani etrafı sansürlüyor gibi.
Aynen. Aynen. Etraf sansürlü gibi.
Çok net, belirgin.
Bu normal.
Ya bu da portreye bir tık yakın ama tam şey değil zaten.
Aynen bu normal.
Portre değil.
Yani ayrıntılar iyi gibi.
Aynen ayrıntılar iyi.
Biz de beraber görürsünüz zaten. Bu da 64 megapiksel. Az öncekiyle farkı var mı? Bayağı iyi gibi ama öbürküne bir bakalım.
Bu da iyi.
Neyse.
64 megapiksel öyle. Ve pil gücü nasıl Hakan Bey?
Pil gücü burada özelliklerinde 5000 watt mı? 5000 amper.
Miliamper.
5000 miliamper deniyor.
Aynen.
Yani
5. Yani kaç gün gidiyor, bir şey yazıyor mu orada?
burada yazmıyor sanırım ama yani bir günü aşar yani.
Yani bir günün falan diyor ama benim deneyimlediğim kadar şöyle bir neydi? Redmi Note 10'u alacaklar.
Redmi.
S alacaklar. Yani bir gün falan dayanmıyor. Ben aynı şekilde aynen daha az dayanıyor.
Daha mı az? Benim de öyle ya yani.
Evet, bilmiyorum.
Yani ilk baş alımlarda daha yüksek dayanır.
Evet.
Böyle 1,5 gün falan dayanır. Ondan sonra bir gün, bir günden daha az.
Yani yetkili satıcısı bile 1,5 gün falan dedi bana.
Hı hı.
Yani genel olarak. Ama benim deneyimlediğim kadar 12 saat yetiyor. Ama nasıl yetiyor onu söyleyeyim.
Bence de.
Ayrıntısını yapayım. 12 saat boyunca telefon elinde.
Hı hı.
O yüzden.
Aynen yani sürekli kullanırsan
Ha, başka birisi olsa nasıl diyeyim? Telefonda sadece konuşanlar olsa, sadece konuşmak için alsam bunu 2 gün 3 gün gider rahat.
o zaman tabii canım öyle 3 gün rahat gider.
Ben oyun oynadım. Yani oyun oynayarak şey yaparak yani video izledim.
Video izleyerek vesaire. Çeşitli şeyler
Yani hep sosyal medyada olduğum için bana 12 saat yetti. Benim için iyi mi? Yani iyi de yani iş görür tabii.
iyi bence yani. İş görür yani en azından.
Hemen bitmiyor. Oyun oynayınca daha fazla bitiyor tabii.
Evet.
Yani oyunda mesela yarı yarıya düşer rahat.
İster istemez oyunlar daha kötü geçiriyor. Aynen öyle.
Ama oynadığın süreye bağlı. PUBG mesela kaç arda arda oynarsan
Hı, böyle 2 saat 3 saat oynarsan çok şarjını yer yani.
o yani kaç saatte biter PUBG'de bilmiyorum da yani 4 saat 5 saat dayanır diye düşünüyorum.
Hı hı. Dayanır o saatler.
Arda arda oynarsan. Yani ısınma sorunu alacaklara tavsiye, PUBG'de çok oynayınca ısınıyor ister istemez.
Yani çok oyuna doğru her telefonda olduğu gibi ısınır evet.
Yani adamlar 8 GB da olsa 10 GB da olsa ay RAM diyorum.
RAM'i.
Benimkisi 6 GB, seninkisi
6 GB. Benimkisi de sanırım 6 idi evet.
6 idi değil mi?
Hı hı.
Aynen. 6 yani oynayınca kasmıyor, kasma yok.
128 GB belleği varmış. Hı hı. Kasma yok.
İnternetten dolayı kasma oluyor benim.
Evet.
İnternet kötü olduğu için.
İnternetle alakalı.
Ama hiçbir kasma yok ve şeyi çıkarmıyor yani. Sadece ısınma hepsinin telefonda var. Başka ayrıntı olarak ne söyleyebiliriz? Çift hoparlörü var. Yakınlaştırsana bir. Bu özelliği es geçmeyelim bence.
Çift bende yok mesela.
Çift hoparlör. Bir üst tarafında var. Bir de alt tarafında var. Gözüküyor değil mi?
Hı hı, gözüküyor evet.
Delikler. Burada ve burada.
Ya bu Ultra iki kat daha yüksek hoparlör yani ses çıkımı.
Evet. Aynı şekilde telefon yani konuşurken de buradan geliyor. Buradan. Hoparlör süper.
Hoparlör yanı evet. O yanı güzel.
Yani telifsiz bir şarkı açabilir miyiz? Patron.
Tabii ki.
Açalım.
Nasıl açabiliriz? Hangisini açalım? Telifsiz şarkı. Buradan. Yani ses kalitesi senin telefonunda çok güzel.
Hı hı.
Poco 3'ün.
Evet.
Bunda çok güzel yani. Hiç böyle hoparlöre falan gerek kalmıyor. Öyle değil mi?
Aynen. Ya hoparlöre gerek yok.
Telifsiz müzikler inşallah telif yemeyiz. Blok müzikleri diye.
Bayağı yüksek bence. Tabii şarkıdan şarkıya değişiyor da.
Aynen. Kendi kendine çalıyor.
Yani. Ama aşağıdaki mikrofondan daha çok ses geliyor.
Yani aynen.
Üsttekinden bir tık daha az geliyor. Yani normal olarak.
Aynen sanki bana da öyle geldi. Aşağıdan daha çok geldi.
Evet. Aşağıdan daha çok, yukarıdan yani yarı yarıya ama oradan da bayağı etkisi geliyor.
Hı hı. Gene.
Başka ne özelliğini söyleyebiliriz oradan? Telefon 128 GB, 6 GB RAM var.
Aynen hafızası 128.
Ve bir düşük yani Note S'in 4 GB pardon 64 GB dahil hafızası olan da var. Bu 128'lik. Başka ne bir özelliği var?
128 GB günümüzde daha çok tercih edilmesi gereken.
Tabii ki.
Başka ne varmış?
Yani aynı şekilde 4K görüntüleme var değil mi? Aynen.
Hı hı, yüz tanıma vesaire, Bluetooth.
4K çekim. Aynen, yüz tanıma özelliği var, çok iyi. Yani güzel yani yüz tanıma özelliği.
Yüz tanıma evet. Ağırlık 180 grammış.
180 gram. Ve Xiaomi'nin mağazasında dünyanın en hafif telefonu vardı.
Allah Allah ne kadar?
Mi 10, 11 miydi yani, yalan olmasın. Telefonu bir bakın istersen, çok güzel yani. Çok hafif yani.
Ne kaç gram ki?
Çok bunun yani bu çok ağır kalıyor.
Getir bakalım. Bu 180 gram, bu çok normal bence.
Yani o 80 gram gibi düşün.
O bayağı az o zaman.
Çok hafif yani, böyle var mı yok mu? Zaten bunların pili yani şeyinden yapıyor yani ağır.
Hı hı.
O çok hafif yani, çok kuş tüy derler ya, o şekilde.
Aynen.
Güzel yani.
Çin'de üretilmiş.
Aynen Çin'de. Made in China. Yok.
Başka herhangi bir özelliği suya dayanıksız mı diyor burada?
Güzel yani. Suya bakalım.
Su sıçramasına dayanıklı hayır diyor.
Hayır diyor. Suya dayanıklılığı yok diyor yani.
Yani onlar zaten yalan yani. Suya dayanıklı diyorlar ama çoğu telefon bence dayanıksızdır.
Yani çok sıkıntı yani. Ha, suyun içine sokarsan dayanıklı deseler bile yok öyle bir şey.
Aynen.
Sadece sıçramaları dayanıklı diyorlar. Böyle biraz su gelir üstüne, telefonun üstüne, o şekil.
Hı hı.
Bunlara dayanıklı ona bakarsan.
Aynen. Ama böyle dediğin gibi suya batırırsan her şekilde.
Aynen, suya batırsın olmaz tabii. <clears throat> Başka ne özelliğini söyleyebiliriz?
Ekran boyutu 6.43 inçmiş.
Ha, 6.4 inç.
Ya bakalım.
Evet.
Samsung'un bir modeli.
Bu Samsung. Yani bu da 6 inç olsa bu 6.4 inç.
Bir tık 4. Aynen. Çok fazla fark yok arasında. Fiyat bandı da işte 4000'e yakın.
Yani fiyat bandını geçmeyelim. Yani telefoncularda 4 lira.
Evet telefon.
Mesela Media Market'te ne kadar?
3900 diyor burada.
3900 lira. Yani tabii satıcısından satıcısına değişiyor.
Aynen ama bandı 3700 ile 4000 civarı diyebiliriz.
Yani aynen. Tabii zamlardan önce diyelim.
Evet. Şimdi mesela biz video attıktan sonra belki direkt 4000 4200 alacaksınız bu telefonu.
Aynen, belli olmaz.
Sence alınır mı bu özelliklerde bu telefon ve fiyat performans bu yani günümüzdekini?
Yani bence alınır, evet. Fiyat performans şu an bence gayet iyi. Şu devirde 5000'e telefon bulunuyor yani en düşük normal şey olarak telefon.
Evet. Yani telefon bandı çok yüksek olduğu için doları yüzünden
Aynen. Yani 3800-3900 normal bir.
başka telefon alınabilir mi bu fiyatlara? Bence zor.
Araştırmak lazım ama yani bu telefon güzel.
Araştırmak zor. Araştırmak lazım. Şey var. Ne, Poco muydu? Oppo.
Oppo.
Oppo'ları hiç bilmiyorum nasıl bir telefon.
Ben de fazla bilmiyorum, evet.
Onları da çekmek lazım.
Oppo'da artık kim alıyor?
Oppo'da birisi alsa deneyim yapsak güzel olur. Aa, kamera arkasında bir tane Oppo var.
Oppo'da bir ürünümüz var. Bir Oppo'da bakalım.
Hemen alalım. Oppo güzel mi? Hangi modeli ne bunun? Oppo'nun?
Oppo A15s.
A15s.
S. Oppo A15s.
O ne kadar inçmiş mesela?
Mesela yakınlaştır istersen. Yani şey tasarımı güzel gibi. Bu fiyata göre.
Aynen.
Bunun fiyat bandı 2, 2,5 falan mı?
2 lira.
Yani şu devirde 2,5 aynen.
Yani 2,5 standart. Kamerasına bakalım. Kamerası da güzeldir diye düşünüyorum da. Kamerası bakalım. Portre modu falan da var. Bunu koyar mısın çekeyim mi?
Olur.
Bir de normal fotoğrafı çekeyim. Yani size görüyorsunuz şimdi bunun hangisi portre?
Bu ilk çekiyor.
Hangisi ilk çektiğim? Heh, bu portre.
Bu değil mi?
Aynen. Yani tabii güzel. Aynen bunlar fiyat bandına göre tabii güzel.
Bu da fiyat bandına göre güzel yani.
Yani bu alınır mı? Bence alınabilir.
Aynen, yani uygun fiyat bazında.
Uygun fiyata. Yani başka taraf hangisi?
Bundan büyük mü inçi?
Evet.
Bir tık daha büyük bak.
Poco.
Seninkinin aynı büyük ihtimalle. Bu daha büyük.
Benimkinden de büyük.
Mesela 6.6 inç.
Aynen. Mesela Oppo 6.6.5 falan. 6.5 inç falandır.
Aynen büyük ihtimalle.
Evet.
Peki.
Yani öyle.
Var mı başka eklemek istediğim bir şey?
Başka bir eklemek istediğim yok sanırım ya. Senin var mı? Aklına gelen orada özelliklerden yazan.
Ya bunda fazla da bir özelliği söz konusu, yani söz konusu değil, böyle üstünde durabileceğimiz bir şey yok yani.
Ekstra. Aynen. Yani bu fiyata alınır bence.
Kalmadı. Bu fiyata alınır, evet, kısacası.
Fiyat performans olarak başka ucuza telefon da yok artık. Var ama uzun gitmez, ömürlük olmaz.
Aynen. Her şey zamlandı.
Aynen. Yani bu kadar da bence güzel.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Kutu açılımı yaptık telefonumuza.
Evet, güzeldi bayağı.
Videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada son kutu açılımı videomuzdu. Daha yani kutu açılımı yapar mıyız?
Neden?
Yani hem Barış son ürünümüzü aldı.
Neden Hakan Bey?
Yani uzun bir süre sonra.
Evet.
Artık bunun üstüne bir kutu açılımı yapmayı düşünmüyoruz.
Uzun bir...
Ki zaten artan fiyatlar nedeniyle de alım yapamayız şu devirde.
Çünkü evet, bayağı zor.
Ülkemiz zor ekonomi açısından yerlere gidiyoruz.
Sıkıntılı. Yani başka insanların bize hediye etse açarız.
Yani hediye olarak gelirse onlar amenna, her türlü açarız onlara.
Yani güzel olabilir öyle kutu açılımlar bizim için de, sizin için de.
Daha iyi olur. Aynen. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.